Abdurrahman bin Hubeyb. Abdurrahman bin Hubeyb radıyallahu anh Mekke doğumludur. Ancak hangi tarihte doğduğu bilinmemektedir. Babası Hubeyb bin Uheyb, annesi ise Ümmü Nevfel binti Nevfel bin Huveylid bin Esed bin Abdüluzza bin Kusay'dır. Hicri 3. yılda Uhud'da şehit oldu. Kabri Uhud meşhedindedir. Kabile ve soyu Abdurrahman bin Hubeyb bin Ubeyb bin Suhaym bin Gıyere bin Sa'd bin Leys bin Bekr bin Abdülmenat bin Künane'dir. Mekke'de ilk sıralarda Müslüman olduğu için birçok sıkıntılar gördü, işkenceler yaşadı. Sonunda Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kaldı. Kendisi sahabeden Abdullah bin Hubeyb'in kardeşidir. Abdurrahman bin Hubeyb radıyallahu anh, Mekke'de ilk sıralarda Müslüman olmuş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte katıldığı Uhud Savaşı'nda şehit edilmiştir. Begavi onu sahabe arasında saydı. Medine'ye yerleştiğini söyledi. Hişam bin Sa'd tariki ile Muaz bin Abdurrahman el-Cüheni'den, o da babasından tahric etti. Resulullah şöyle buyurdu: Çocuk sağını solundan ayırt ettiği zaman ona namazı emredin. İbni Abdilber der ki, Abdullah bin Hubeyb'in kardeşi olduğunu sanıyorum. Abdurrahman bin Hubeyb'in oğlu meşhur Muaz bin Abdurrahman olup babasından rivayet etmiştir. Abdurrahman bin Hubeyb radıyallahu anh'in hayatı hakkında elimizde fazla bilgi bulunmamakla beraber onun aile bireyleri varsa rivayet etmiş olduğu hadisler hakkında ve geri kalan hayatıyla ilgili nerede ve ne zaman, hangi tarihte vefat ettiğine dair elimizde bundan fazla hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.